Şekildeki A B C D E F düzgün altıgeninde A F G ve D E G doğrusaldır. Mavi boyalı eşkenar üçgenlerin çevreleri toplamı on sekiz birim olduğuna göre pembe boyalı şeklin çevresini sormuş. Şimdi şuraya A dersem bunların her biri A. Buraya B dersem bunların her biri B. C dersem her biri C. D dersem her biri D. Aynı şekilde burada da geçerli. E dersek her biri E. K dersek her biri K. Aslında dikkat edersek şimdi üç A artı üç B aslında bir kenarın, yani buna da x dersek x'in üç katı, yani aslında üç x oldu burası. Şu x'i üç x. Aynen burası da üç x. Burası da üç x. Yani toplam dokuz x oldu. E dokuz x on sekiz birimmiş. Otomatikman x iki birim. Yani aslında düzgün altıgenin bir kenarı iki birim olmalı. Şimdi şöyle düşünelim. Düzgün altıgenin kenarlarına bakalım şimdi. Bize pembe boyalı kısmı sorulduğu için bir x burada. bir x burada etti iki x. bir x burada üç x. Şimdi şu ikisinin toplamı iki x de buradan etti beş x. Buradan altı x. Buradan da iki x daha geldi. sekiz x. Yani aslında biz sekiz x arıyoruz. E, x iki ise aradığımız cevap on altı birim olmalıdır.